Şu salon şurada var.
Onursal Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz? İfadeye geldiniz.
Gezi olaylarının dördüncü yıl dönümüne katıldığımız için e, özellikle de e, barışçıl, e, Gezi'de, e, Gezi direnişinde kaybettiğimiz arkadaşlarımızı anmaya yönelik ve Gezi direnişinin aslında ne kadar barışçıl ve Türkiye'nin e, özellikle son yıllarında toplumsal muhalefeti yükselten bir olay olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu çerçevede e, biz de dördüncü yıla katılmıştık. Nasıl Gezi Parkı olaylarında e, oradaysak e, bir ağacın korunması için, aslında bir ağacın değil, Türkiye'de ne olursa olsun bunun katılımcı bir yönetim anlayışıyla karar alınması gerektiğini, bir kişinin bir parkın değiştirilmesine karar vermemesi gerektiğini Türkiye'ye duyurmuştu, dünyaya duyurmuştu binlerce genç. Orada olan gençlerden biri de bendim. Dördüncü yılında da milletvekili olarak anma etkinliğine katılmıştık. Bugün de e, anma etkinliğine katıldığımız için suçlanıyoruz ve gelip ifademizi verdik. E, Gezi kadar barışçıl bir eylem, hepimizin onuru olan bir eylem bugün siyasete malzeme ediliyor. Bu toplumsal kamuoyu açısından vicdanları yaralayan bir durum. Biz de ifademizi verdik ve bu barışçıl eylemin artık siyasete malzeme edilmemesi gerektiğini, hala Gezi olayları sebebiyle hiçbir suçu olmadan e, hapiste yatan arkadaşlarımız var. Onların da aslında bu siyasete malzeme edilen e, durumdan çıkarılıp aileleriyle kavuşması gerektiğini e, düşünüyoruz ve söylüyoruz. E, bu doğrultuda ifademizi verdik. E, bundan sonrası yargının kararı.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.